Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Son kez bir motivasyon konuşması yapmak istiyorum arkadaşlar. Son kez dedim yani bu KPSS ortaöğretim için söylüyorum. Çünkü ben de gireceğim ya arkadaşlar bu sınava. O yüzden için söylüyorum. Yani son videom bunun için. Artık beklediğimiz gün geldi arkadaşlar. Yarın pazar günü yapacağız. Gireceğiz sınava, olacağız, çıkacağız. Şimdi sizden tek bir ricam var. Bu kolay da. Hedefi olanlar için söylüyorum arkadaşlar. Hedefiniz varsa bırakmayın bence. Yani siz eğer çalıştıysanız, eğer bir ders işlediyseniz, bir tane soru bile o işlediğiniz konuyla alakalı soru çözdüyseniz merak etmeyin. Karşınıza başka bir tür sınav sorusu çıkmayacak. Onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar, motivasyon dedim ya. Kendinizde varsa, eğer yapmak istiyorsanız, sallamasyon değil. Yani herkesin bildiği sallamasyon bir şey vardır. Sınava girdiğinde sallarım çıkarım gibi. Eğer yapmayın öyle arkadaşlar. Eğer bir bilgi birikiminiz varsa, bir ihtimal dediğiniz bir şüpheniz bile varsa bu sizi bir soruyla bir sürü kişinin önüne geçirecektir. Yani kendinize inanın. Sıkıntıymış, stresiymiş, heyecanımış olanlar için söylüyorum. Yapmayın. Yani karşınıza başka bir şey çıkmayacak. Ben de gireceğim bu sınava. Bakalım nasıl olacak? Nasıl bir soruyla karşılaşacağım? Nasıl bir şeyle tür sorularla karşılaşacağım? Hiçbir fikrim yok. Yani bu 2020'de bu orta öğretim için nasıl bir sınav türü çıkacak hiçbir fikrim yok. Ben de sizinle birlikte gireceğim arkadaşlar. Bakalım ne olacak ben de bilmiyorum ama tek bir şey istiyorum. Hayalleriniz, hedefleriniz, umutlarınız varsa lütfen bırakmayın. Bırakmayın, bırakmayın. Çünkü eğer geçici olarak içinizden gelmeyerek söylüyorsanız bu boştur. Yani laf olsun gibi söylersiniz ama eğer hakikaten varsa, bir de önünüze başka engeller çıkıyorsa, senden hiçbir şey olmaz gibi veya hiçbir şey sen yapamazsın gibi eğer bir şeyler çıkarsa sakın ama kanmayın. Yani bu sözler kanıp da Yani moralinizi bozmalarına izin vermeyin. Bakın, örnek veriyorum. Biri bana mesela polis olmak istiyorum diyelim. Senden hiçbir şey olmaz deyince, yani olmadı diye ben o hayalimi bırakacak diye bir şey değil. Bırakamam. Yani size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Söz uçup gidicidir. Duyarız. Bir saat geçmeden unutur gideriz. Ama bir de diğer tarafta insanlar var. Bir şey söylediniz mi onu çok fena şekilde takıntılı hale gelir. Olamaz, senden olmaz deyince bunu bir takıntılı hale gelir. Böyle uzar gider. Yani lütfen olmayın. Yani böyle şeyden olmayın. Bir de olmadı, iki de olmadı, üçüncü de kesin olur. Yani tek şeyim bu. Söylemek istediğim bu arkadaşlar. Yani uzatmak istemiyorum. Yarın pazar arkadaşlar, bu videoyu cumartesi günü atacağım. Şimdi atacağım hatta. Çeker çekmez. Umarım hedef olanlar için bu söylediklerim faydalı olur. Tek ricam şu sınava girelim. Çıkalım. Ondan sonra bakın görün nasıl rahatlayacaksınız. Şimdi yani inanın benim üstümde bile küçük bir sıkıntılar var. Yani heyecanlanmaz diye bir şey yok. Her insan heyecanlanır. Mesela okul hayatımızda bir sürü sınava girdik. Gire gire alıştık ama bu sınav türü çok farklı. 2 saatte ya da 2-2,5 saatte 4 derslik 5 derslik sınavınkine giriyoruz yani. Yani kolay değil. Hak veriyorum. Hepimize hak veriyoruz ama tek ricam var. Yani nasıl olursa olsun, ister toptan olsun, ister ayrı ayrı olsun ama biz istedik mi başaracağımıza inanalım lütfen. Bu motivasyon konuşmamda eğer siz heyecanlanan varsa, izleyenler eğer faydası olduysa ne mutlu bana. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir de abone olursanız, takip ederseniz, bir beğenirseniz sevinirim. Teşekkür ederim şimdiden. İnşallah bu sınavı yaparız, birlikte ederiz. Yani hatta ilerleyen zamanlarda ben de bir şeyler yapacağım da. Yeter ki arkadaşlar inanın. İnanmaktan da hiçbir zaman vazgeçmeyin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.